Merhaba değerli kardeşlerim. Sizlere bugün muhabbet işlemini anlatacağım. Muhabbet işlemi arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz aranızdaki muhabbeti oluşturan bir işlemdir. Bu işlemi isteyen kardeşlerimiz bu hazırladığımız kağıda isim, doğum tarihi, anne ismi ve diğer bilgileri yazıp ekran görüntüsü alıp evin bilgisayardan çıktısını alıp evin etrafında bir yere toprağa gömüyor ve 20-25 gün içinde tamamen her şey düzelip yoluna giriyor. İsim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram üzerinden ulaşırlarsa ana sayfada butonumuz var. Instagram üzerinden ulaşan tüm kardeşlerimize de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımı yaptırmak istiyorsanız bizi takip etmeniz şartıyla herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iş yerinde bereket ve iş yerinde bereket açmak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Bu yaptığımız işlem iş yerinizdeki bereketin açılması ve her şeyin düzelmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonucu alacaksınızdır. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Belki daha farklı sıkıntı problemler de çıkabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim.